Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu papatyalı motifi yapacağız. Ben bundan iki yaşındaki kızıma hırka yapacağım. Nasıl yaptığımı da sizinle paylaşmak istedim. Şimdi ilk başta şu şekilde papatya kısmını başlayacağız. Bunun için elimde kullandığım iplerim var. Bunların kodlarını bilmiyorum çünkü kağıtlarını atmışım. İstediğiniz herhangi bir renkle başlayabilirsiniz. Burası hardal sarısı olursa daha güzel olur aslında. Benim elimde yoktu. Ben de bu şekilde başladım. Şimdi sarı ipimi elime alıyorum. Ve sihirli halka içerisine şu şekilde yapıyorum. Siz dilerseniz zincir çekerek de yapabilirsiniz. Sihirli halka içerisine sekiz tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Bu arada tığım iki buçuk milimetre. Onu da söyleyeyim. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sıkıyorum. İlk yaptığım sık iğnenin üstüne batıyorum. Kaydırma zinciri yapıyorum ve bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi beyaz ipime geçiyorum. Yine batmış olduğum sık iğneden bu en son kaydırma yaptığım sık iğnenin üstüne batıyorum. Şöyle arkadan bir zincir çekiyorum ki ipim kaçmasın. Buraya beş tane zincir yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Başını doluyorum. Aynı deliğin içerisine tek seferde çekiyorum. Başına doluyorum. Aynı deliğin içerisine batıyorum. Tek seferde iki tanesini çekiyorum. Başına doluyorum. Aynı deliğin içerisine batıyorum.
Bu şekilde çekiyorum. Şu anda tığımın üzerinde dört tane delik var. Yine başına doluyorum. Hepsini beraber çekiyorum. Bir dakika. Hepsini beraber çekiyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum ve bu şekilde şu modelimizi oluşturuyoruz. Bir tane zincir çekmiştim zaten. Bir tane daha zincir çekiyorum. Tekrar başına doluyorum ve yanındaki sık iğnenin tepesine yine aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Şu şekilde biraz uzatıyorum. Doluyorum. İki tane ipi çekiyorum. Tekrar başına doluyorum. Aynı deliğe batıyorum. İkisini çekiyorum. Başına doladım, battım. İkisini çektim. Başına doladım, battım. İkisini çektim. Sonra başına doladım. Hepsini çekip bir, iki. İki tane sık iğne yaptım. Bu şekilde sekiz tane her deliğe dörder kere dört tane bu işlemi yapacağız. Yine yanındaki deliğe batıyorum. İkisini dört oldu. Hepsini çekip iki tane zincir çekiyorum ve hemen yanına geçiyorum. Çok basit bir model. Şimdi bu motifi göstermek istiyorum size. Daha sonrasında da nasıl birleştiğimi de yine isterseniz gösterebilirim. Benim de iki yaşında kızım olduğu için o uyurken sadece video çekmeye fırsatım oluyor. Uzun zamandır da YouTube'a video yüklememiştim. Öyle bunu hazır örerken bir çekeyim dedim. Umarım size de faydası olur.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yaptım. Şimdi bu en baştaki yapmış olduğum zincirin tepesine batıp bu şekilde kaydırma zinciri yapıyorum ve bir tane zincir çekip kesiyorum. Bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi bej rengindeki ipime geçiyorum. Yine ipimden şöyle bir zincir çekiyorum ki arkadan çıkmasın. Şöyle ilk boşluktan batıyorum ve buraya beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Başına doluyorum. Aynı deliğin içerisine ikili trabzan yapıyorum. Başına doluyorum. Aynı deliğin içerisine bir, iki seferde çıkmış olduğum ikili trabzanı yapıyorum. Başına doluyorum. Bakayım. Başına doluyorum. Aynı deliğin içerisine yine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi burası, burayı dolduracağız. Buraya geleceğiz. Burası bizim son sık iğnemiz gibi olacak ve bir bütün olacak. Şuradan da size göstereyim. Mesela bakın burada e, zincir çektiğim yeri göremiyorum. Hı, burası. Zincir çekip başlamışım. Zincirden sonra üç tane ikili trabzan yapıp yan tarafa geçiyorum. Bu şekilde dolduruyorum. Yine aynı deliğin içerisine iki tane yapıp bu üçüncüsünü de bunların bir eşiymiş gibi yapıp kapatıyorum. Bu şekilde bir bütünlük haline geliyor. Şimdi buraya üç tane yaptım. Başına doluyorum. Aralarda zincir falan çekmiyoruz. Sonraki boşluğa geçiyorum. Bakın bu şekilde boşluklarımız belli oluyor zaten. Sonraki boşluğa geçiyorum. İkili trabzanlarımı yapıyorum. Her deliğe üç tane ikili trabzan yapacağım.
üç. Yan tarafa geçiyorum. üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. üç tane yaptıktan sonra bu köşe kısmını oluşturacağız. Şu köşelerimizi oluşturacağız. Bu yüzden iki tane zincir çekiyorum ve aynı deliğin içerisine üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. Başına doluyorum. Yan taraftaki deliğe de yine üç tane ikili trabzan yapacağım. Bir sonraki deliğe geçiyorum. üç tane ikili trabzan yaptım. iki tane zincir çekiyorum. Aynı deliğin içerisine yine üç tane daha ikili trabzan yapacağım. Yani bunu bu şekilde şey yapabiliriz. Ee, köşeleri oluşturmak için şimdi bir tane deliğe, boşluğa iki tane üçlü, bir tane boşluğa tek üçlü, sonra yine iki üçlü, tek üçlü, iki üçlü olarak bunun etrafını döneceğiz. Bilmiyorum anlatabildim mi? Başına doladım. Bir sonraki boşluğa üç tane yapıyorum yine. Yine başına doluyorum. Bir sonraki boşluğa ilk üçlümü yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı deliğe bir üçlü daha yapıyorum. Başına doluyorum ve son boşluğa üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Sonra en başa geldik. Yine başına doluyorum. Bu ilk baştaki o boşluğa iki tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki. iki tane yaptıktan sonra bir, iki, bir, iki, üç. Üçüncüsünün tepesine şu şekilde batıyorum. Yani ortada yine iki tane zincir kalacak şekilde ayarlıyorum. Kaydırma yapıp bu şekilde bir, iki, üç tane zincir çekerek bir üst sıraya çıkıyorum.
Bir sırada şimdi bu birinci e, ikili trabzanım oldu. Bu ikinci ikili trabzanım oldu. bir, iki. iki tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğa iki tane daha ikili trabzan yapacağım. Bu şekilde bütün sık iğnelerin tepesine ikili trabzan yapacağız. Sadece köşelerde aynı deliğin içerisine dört tane ikili trabzan yapacağız. Her sık iğnenin tepesine ikili trabzan yapıyorum. Eğer ipiniz kalınsa bu son sırayı da yapmayabilirsiniz. Benim ipim normal koton iplerden. O yüzden gözüme küçük geldiği için ben bir sıra daha ekledim ama bu şekilde de ipiniz kalınsa yine yapabilirsiniz. Bunları bu şekilde biriktirip biriktirip böyle motif birleştirme tekniğiyle de e, yapacağınız modeli oluşturabilirsiniz. Her türlü modeli oluşturabilirsiniz bunlarla. Masa örtüsü, battaniye, yelek, hırka, elbise. Elbise de yapmıştım daha önceden. O da çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Şimdi ilk başa geldim, yani e, şu boşluğa geldim. Başına doladım. Yine ikili trabzan yapıyorum iki tane. İki tane zincir çekiyorum. Aynı deliğe iki tane daha ikili trabzan yapacağım. Ve bir sonraki sık iğneye batarak devam ediyorum. Evet, en sondaki ikili trabzan, ikili trabzanımı da yaptım. Şimdi e, şu yapmış olduğum zincirin tepesine batıp kaydırma zinciri yapıyorum ve bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Modelimiz bu şekilde oluyor. Umarım anlatabilmişimdir. Hepinize kolay gelsin.